Geçmiş dönemde Dogecoin gibi, Pepe gibi, hatta yakın zamanda da Trump gibi meme coinlerden çok ciddi kazançlar sağladık ve meme coinlerin potansiyelini gerçekten çok iyi biliyoruz. Ben de bu videoda potansiyelini yüksek gördüğüm iki farklı meme coin'i sizinle paylaşacağım. Eğer kanala abone olup videoya da bir beğeni bıraktıysanız hızlı bir şekilde bu iki meme coin'i sizinle paylaşmaya başlıyorum. Evet, tekrardan selamlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Ben Metin Enes Çelik. Dediğim gibi iki farklı meme coin'i inceleyeceğimiz bir video olacak. Sizlerle paylaşacağım ilk meme coin Mew olacak. MEW kısaltması ile birlikte borsalarda bulabiliyoruz. Kedi temalı bir meme coin olarak karşımıza çıkıyor ve şu anda 0.00393 dolardan işlem gördüğünü görebiliyoruz. Son dönemde Solana tabanlı meme coinlerde çok ciddi yükselişler yaşadık ve bu meme coinler hep köpek temalıydı. Gelecek dönemde bu hype'ın kedi temalı meme coinlere kayabileceğini düşünüyorum ve bu bağlamda da Solana tabanlı meme coinlerden bir tanesi olan ve kedi temalı bir meme coin olan Mew'u dikkate alıyorum. Takibimde olan ve ufak miktarda da olsa yatırım yaptığım meme coinlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Proje topluluğunu geliştirmek ve etkileşimi arttırmak amacıyla da birçok farklı çalışma yapıyor. Bu bağlamda da bence yine önemli projelerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Şu anda baktığımız zaman 349 milyon dolarlık bir market cap değerine sahip ve CoinMarketCap verilerine göre 160. sırada yer aldığını da görebiliyoruz. Hacim sıralamasına baktığımız zaman da hacimde de 105. sırada yer aldığını görebiliyoruz arkadaşlar. Toplam arzımız şu anda da göreceğiniz üzere 88 milyar olarak karşımıza çıkıyor ve tamamı dolaşımda bulunuyor. Hemen alt kısma geldiğimiz zaman Twitter hesabına ulaşabiliyoruz. Twitter hesabına geldiğimiz zaman da 100 bini aşkın takipçi kitlesi olduğunu görüyoruz. Bildiğiniz üzere meme coinleri için aslında bir proje yok. Yani hayata dokunan bir kısımları yok. Bu bağlamda gerçekten toplulukları oldukça önemli oluyor. Bu yüzden de bence meme coinler için topluluk hesaplarına, sosyal medya hesaplarına dikkat etmek gerekiyor. Bu bağlamda da Mew'in fena olmayan bir takipçi kitlesi olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. ATH'ına bakacak olursak ATH'ını bundan 3 ay öncesi gerçekleştirdi 0.010 dolarla ve bu değerinden de %62 geride bulunduğunu görebiliyoruz. Hemen listeli olduğu borsalara geldiğimiz zaman Gate.io gibi, MEXC gibi, Bitget gibi borsalarda listeli olduğunu görüyoruz. Tüm bu borsaların en yüksek indirimli, komisyon indirimli kayıt linkleri açıklamalar kısmında yer alıyor. O linklerden kayıt olarak borsalarda üyelik oluşturabilirsiniz ve eğer isterseniz dediğim gibi bu kripto parayı oradan satın alabilirsiniz. Ancak tabii ki bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi gelelim ikinci meme coin'e. İkinci meme coin olarak da Wojak karşımıza çıkıyor. 0.0010 dolardan işlem gördüğünü görebiliyoruz ve 75 milyon dolarlık bir market cap değerine sahip. CoinMarketCap sıralamasına göre de 2564. sırada yer aldığını görebiliyoruz.
Wojak da yine bir meme coin dediğim gibi zaten. Ethereum blok zinciri üzerinde geliştirilen ve yaygın olarak tanınan Wojak internet mizahından yani meminden faydalanan bir kripto para birimi olarak karşımıza çıkıyor. Zaten bu meme ile ilgili de bir görsel ekrana koymuş olurum. Hacim sıralamasına baktığımız zaman hacim sıralamasında da 305. sırada yer aldığını görebiliyoruz. Toplamda 69 milyar maksimum arzımız var ve bunun tamamının dolaşımda olduğu da söyleniyor. Yine Twitter hesabına baktığımız zaman Twitter'da da 42 binlik bir takipçi kitlesine sahip. Sıralamasına göre baktığımız zaman fena olmayan bir takipçi kitlesi olduğunu kesinlikle söyleyebiliriz. Alt kısma gelip ATH'ına baktığımız zaman ATH'ını da bu son büyük yükselişlerden önce 21 gün öncesi yaşamış 0.0018 dolarla ve bu değerinden de %42 geride bulunduğunu görebiliyoruz. Bu düşüşlere rağmen son dönemde de belirli bir yükseliş yaptığını görebiliyoruz. Örneğin son bir gün içerisinde %18'lik bir yükseliş yaptığını görebiliyoruz. Yine listeli olduğu borsalarda Gate.io'yu, MEXC ve Bitget'i görebiliyoruz. Tümünün de komisyon indirimli kayıt linkleri açıklamalar kısmında yer alıyor. Burada dikkatinizi çekmek istediğim bir kısım var. Fark ettiyseniz bu iki meme coin'de Binance gibi, Coinbase gibi en büyük dediğimiz kripto para borsalarında listeli değiller ve bu tarz borsalarda listelenmeleri durumunda gerçekten fiyatlarında güzel yükselişler yaşanabiliyor. Bu anlamda da bence dikkat edilmesi gereken meme coinler olarak yine karşımıza çıktıklarını söyleyebilirim. Bunun dışında da elbette meme coinler çok riskli varlıklar ve gerçekten çok ciddi sert yükselişler de düşüşler de yaşayabiliyorlar. Bu yüzden risk almadan ufak meblağlarla yatırım yapmak mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Ben en azından öyle yapıyorum. Ufak miktarla yatırım yapıyorum. Eğer düşerse kademeli bir şekilde alım yapmaya devam ediyorum. Eğer ki yükselirse, güzel aşamalara, güzel fiyatlara gelirse kademeli bir şekilde satış yapıp kar alıyorum. Belirli bir miktarını içeride tutmaya devam ediyorum. Sizin de bu şekilde hareket etmeniz bence mantıklı olacaktır. Ancak dediğim gibi bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil. Kendi araştırmanızı, incelemenizi mutlaka yapın ve bence meme coinlere yatırım yaparken özellikle çok ciddi riskler almayın diyorum. Evet, benim genel olarak bu videoluk anlatacaklarım bunlardı. Kanalımda kripto paralarla ilgili para kazanabileceğiniz birçok farklı içeriğe, yönteme yer vermeye çalışıyorum. Tüm içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olabilir ve bildirim zilini açabilirsiniz. Ayrıca bana destek için videoya hem bir beğeni hem de güzel bir yorum bırakabilirsiniz. Benden bu videoluk bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.